Mansur Yavaş kimdir?
Gitti, yerine Mansur Yavaş.
Değerli basın mensupları, bugün mazbatamızı alıp görevimize başlayacağız.
Masaya çık tepin istersen. Masaya çık tepin istersen.
Mahkemeye çıktığın zaman hesap verilir, ayakta ifade verilir. Onun için ben ayakta ifade veriyorum şimdi.
Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki?
Var.
Ne? Şaka!
Mansur Yavaş, Ahmet Sadık Yavaş ve Havva Yavaş'ın çocuğu olarak bin dokuz yüz elli beş yılında Ankara'nın Beypazarı ilçesinde dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini Beypazarı'nda tamamlayan Yavaş, yüksek öğretimini İstanbul Üniversitesi Hukuk Bölümünde bitirdi. Askerliğini askeri savcı olarak yapan Mansur Yavaş, sonrasında Beypazarı'nda on üç yıl boyunca serbest avukatlık yaptı. Siyasi kariyerine genç yaşlarda başlayan Mansur Yavaş, bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında belediye meclis üyeliği yaptı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nden Beypazarı Belediye Başkan adayı olsa da seçilemedi. bin dokuz yüz doksan dokuz yerel seçimlerinde yine M H P'den aday olarak oyların yüzde elli birini almayı başardı ve Beypazarı Belediye Başkanlığı süreci başlamış oldu. iki bin dokuz yılına kadar bu görevi sürdüren Mansur Yavaş, iki bin dokuz yerel seçimlerinde M H P'den Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. Ancak rakipleri A K P'den Melih Gökçek, C H P'den Murat Karayalçın karşısında seçimi üçüncü sırada tamamladı. iki bin on dört yerel seçimlerine gelindiğinde ise M H P'den aday gösterilmedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun daveti üzerine iki bin on dört yerel seçimlerine C H P saflarından katılan Mansur Yavaş oyların yüzde kırk üç virgül sekizini almayı başardı. Ancak seçimleri Melih Gökçek karşısında kaybetti. Bu durum üzerine seçimlerde şaibe olduğunu iddia eden Mansur Yavaş ve C H P heyeti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapsalar da herhangi bir sonuç alamadılar. Bunun üzerine Mansur Yavaş on yedi Nisan iki bin on altı tarihinde C H P'den istifa etti. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde C H P'den Millet İttifakı adına aday gösterilen Mansur Yavaş yüzde elli virgül doksan üçlük oy oranı ile altıncı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçildi. Seçime karşı yapılan itirazların sonuçlanmasından sonra sekiz Nisan iki bin on dokuz tarihinde mazbatasını alarak göreve başladı. Mansur Yavaş on dört Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülünü kazanmıştır. Ayrıca Mansur Yavaş'ın tüm icraatlerine videomuzun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda kimi görmek istediğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.